Zeytinyağı, karabiber, kırmızı pul biber, kekik, limon suyu ve zerdeçallı bir kahvaltı ne kadar faydalı olabilir? Sosyal medyada mucizevi bir şekilde tüm hastalıkları önleyeceği iddia ediliyor. Arkadaşlar bu iddia bilimsel olarak doğrulanmış olmasa da bu besinlerin kahvaltınızda olması sağlığınıza büyük faydalar sağlayacaktır. Bir kere zeytinyağı antioksidan içerir. Kalp sağlığını destekler, iltihaplanmayı azaltır, sindirimi kolaylaştırır. Karabiberde bulunan piperin, zerdeçalın aktif bileşeni olan kurkuminin emilimini 20 kat daha da artırıyor. Ayrıca antioksidan etkileriyle hücre yenilenmesine katkı sağlayacak. Kırmızı pul biber içerdiği kapsaisin sayesinde metabolizmayı hızlandırır, iltihaplanmayı azaltır, kan dolaşımını artırır. Vücudu toksinlerden arındırmaya yardımcı oluyor ve bağışıklığı da destekler. Kekik doğal bir antibakteriyel. Covid sürecinde etkilerini çok konuşmuştuk. Limon zengin bir C vitamini kaynağı, alkalize edici etkisiyle vücudun pH dengesini destekler. Zerdeçal kurkumin içerir, güçlü bir antiinflamatuar. Bağışıklığı da güçlendirir, karaciğeri de temizler. Yani özetle zeytinyağı, karabiber, kırmızı pul biber, kekik, limon suyu, zerdeçal karışımın antioksidan ve antiinflamatuar etkileri var. Bu da vücudun direncini artırıyor. Karaciğer detoksuna yardımcı olur. Bağırsak hareketlerini düzenler, antioksidan etkileri sayesinde serbest radikallerle savaşarak hücre yenilenmesini destekler. Baharatların etkisiyle kan dolaşımını hızlandırarak enerji seviyelerini artırır.